Bir zamanlar bir köyde küçük bir kız yaşarmış. Her zaman büyükannesinin diktiği kırmızı kapüşonlu pelerini giydiği için kendisine kırmızı başlıklı kız denirmiş. Bir gün annesi ondan ormanın derinliklerindeki bir kulübede yaşayan hasta büyükannesine biraz yiyecek ve bir hediye vermesini istemiş. Kırmızı başlıklı kız, büyükannesi için bir sepet dolusu hediye taşıyarak mutlu bir şekilde yolculuğuna çıkmış. Yolda onunla konuşmaya başlayan kurnaz bir kurtla karşılaşmış. Kurt kırmızı başlıklı kızdan önce kulübeye varmak için sinsi bir plan yaptı. Hızla ilerledi, büyükannenin kulübesine geldi ve onu kurnazca yedi, yataktaki yerini aldı. Kırmızı başlıklı kız nihayet büyükannesinin evine ulaştığında, yaşlı kadının her zamankinden farklı göründüğünü görünce şaşırdı. Büyükannesi kılığına giren kurda burnun neden bu kadar büyük diye sordu. Kurt yanlış görüyorsun yavrum diye cevap verdi. Kız neden gözlerin bu kadar büyük diye sordu. Kurt, seni daha iyi görebilmek için diye cevap verdi. Peki ellerin neden bu kadar büyük diye sorunca kurt seni daha iyi yakalayabilmek için dedi ve kırmızı başlıklı kızı yakalayıp yuttu. Karnı doyan kurt yorgunluktan olduğu yere yığılıverdi. Büyükannenin kapısını açık gören bekçi şaşırdı ve eve girdi. Gördükleri karşısında şok olmuştu. Hemen büyükanneyi kurtarmak için kurdun karnını kesti ve ikisini de kurtardı. Bekçi kurdun karnını taş doldurarak derenin kenarına at. Böylece bütün köy kötü niyetli kurttan kurtulmuş oldu.